Yaygın Kurumsal Yapı. Çözüm, merkezi Ankara'da bulunan şubeleriyle bütün Türkiye'ye yayılmış, büyümesini güçlü adımlarla sürdüren ulusal bir markadır. Çözüm Dergisi dershaneleri, ÇDD ortak işleyiş sistemi, ortak eğitim uygulamaları ve hizmet içi eğitimler üzerine inşa edilmiş bir kurumsal yapıdır. Kurum olmak, neyin nasıl olacağını gösteren kurallara sahip olmaktır. Çözüm Dergisi dershanelerinde ulusal çapta bir kurumdan kaliteli hizmet almanın rahatlığını ve güvenini bulacaksınız.
Çözüm Dergisi dershaneleri sistemiyle, imajıyla, uygulamalarıyla dershaneciliğe yön veren öncü kuruluşlardan biridir. Çözüm Dergisi dershanelerini diğer dershanelerden farklı kılan en önemli şey bir sistem dershanesi olmasıdır. Özellikle geliştirmiş olduğumuz İÇS yani interaktif çözüm sınıfları, AÇM yani acil çözüm merkezi, AES yani aktif etüt sistemi gibi hiçbir dershanede olmayan özgün uygulamalarımız ve bu uygulamaların toplumda doğurmuş olduğu yankılar bunun en önemli kanıtlarıdır.